Çekil, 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 çekil. Ah. Uh. Bitti, bitti. Uh. Sanırım yemek arası. Çok acıktım. Hazır mısın? Helva ekmek yiyeceğiz.
Vay kaptın sen jargonu. Aferin be sana, helva ekmeği de biliyorsun bıcırık.
Ne sandın kızım? Emekçiyim diyorum sana. Biraz güven artık ya.
Uh. Ya Güney Allah aşkına ben gerçekten merak ediyorum. Ya sen niye burada çalışmaya başladın? Bir nedeni var mı?
Şöyle oldu. Ee, baktım çok boş vaktim var.
Güney Bey. Güney Bey, yemek söyledik size. Anneniz telefon etti. Bu yemeği severmişsiniz. Şu şimdi bir şey. İnşallah yanlış almamışızdır.
Ne diyorsun ustacığım? Herkes ne yiyorsa ben de onu yiyeceğim yani. Helva ekmek.
Sushi lan bu. Lan işçi adam sushi mi yer? Ya abi Allah aşkına sen bana söylesene. Bu adam niye burada çalışıyor?
Kendi inşaatları. Canı çalışmak istemiş herhalde.
Güney oha ya. Burası sizin mi oğlum? Ulan hani işçiydin, beni mi kandırdın? Babanınmış işte.
Ya babamın yeri ya da değil ne fark eder? Sabahtan beri o kadar çimento taşıdık ya. Biraz saygı Songül Allah aşkına. Neyse. Ee, madem o kadar zahmet edip almışsınız ver abi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim ustacığım. Diyorum ki önce şu sushi'yi yiyelim. Helvayı artık tatlı niyetine gömeriz. Nasıl? Şş, bir şey diyeceğim. Sen böyle baretle falan ne kadar tatlı oldun lan. Gelsene bir sarılayım şöyle.
Dur Güney sakın bana yaklaşma. Hele saçlarıma hiç dokunma ne olur.
Niye?
Ee, boş ver. Yaklaşma.
İyi tamam. Hadi ye şunu.
Tamam.
Ev gibi.